E, merhaba, ben Ahmet Çelikkollu. Bugün size e, girintili çıkıntılı e, binaların depremdeki davranışını anlatmaya çalışacağım. E, ve bunların nasıl tasarlanması gerektiği konusunda e, kısa bir bilgi vereceğim. E, şöyle bir bina düşünelim. otuz metre. Maksat burada girintili çıkıntılı bir binayı e, örnekliyoruz. otuz metre. Burası da yirmiye on metre. yirmi metre, on metre. Ben tek katlı bina düşündüm. Tabii bu daha fazla da olabilir. Ee, burası da on metre. Dikkat ettiğiniz gibi burada bir e, girinti var. on metreye on metre. Bu binaların depremdeki davranışı nasıl? Onu bir düşünelim. S D S'yi bir olarak düşünelim. S D S'nin bir olduğunu düşünelim. Ve yaklaşık e, G artı e, N Q'nun da e, bir ton bölü metrekare e, olduğunu e, varsayalım. Deprem kuvvetini biliyorsunuz X ve Y yönünde e, hesaplıyorsunuz. Deprem yönünün bu şekil olduğunu düşünün. Şu kısmı, şu kısmı dikkate alıyorum. Bu kısımda, bu kısmın alanı dikkat ediyorsanız on çarpı on metrekare. on çarpı on metrekare. Yani yüz metrekare burası. yüz metrekare. Yani yaklaşık olarak buranın kütlesi M eşittir yüz ton. Sadece bu kısmın kütlesi yüz ton. Bu kısımda oluşacak deprem kuvveti F eşittir M A gereği azaltılmamış deprem kuvveti. Bu biliyorsunuz S A E. Platoda kaldığını düşünüyoruz. yüz çarpı bir F eşittir yaklaşık olarak yüz tonluk bir deprem kuvveti bu kısımda oluşuyor. Kütle merkezinde yaklaşık olarak ortada düşünün. O zaman ben şunu şöyle söyleyebilirim. Deprem kuvveti yüz ton eşittir F. Bu deprem kuvveti. Şuraya göre bir moment alıyorum. Kritik kesitim burası malum.
Kesitin en ince olduğu yer. Bu dilatasyonlu bina falan değil. Girintili çıkıntılı bir bina. Burada oluşacak, e, burada oluşacak momente bir bakın. Tam o birleşim yerinde M eşittir yüz çarpı yüz çarpı beş. Malum şurası beş metre, burası beş metre, tamamı ondu. beş yüz ton metre. Bir deprem kuvvetinden dolayı moment oluşuyor. Şuraya göre ben moment aldım. Buradaki moment yönü bu. Bunun büyüklüğü nedir? beş yüz ton metre. Azaltılmamış deprem yükü tam şu kesitte. Malum deprem yükünden dolayı burada da kesme kuvvetlerinin oluşacağı aşikar, M bölü L gereği. Dikkat ediyorsanız sadece bir girinti çıkıntı orada beş yüz ton metrelik bir momente sebep oldu ve bu kısımda çatlak göreceksiniz. Muhtemelen beş yüz ton metrelik bir moment, e, bu yapıyı kritik kesitinden muhtemelen çatlatacak. Dolayısıyla girintili çıkıntılı binalardan bu moment nedeniyle kaçmak gerekir. Şöyle söyleyelim. Ee, bu girinti çıkıntının büyüklüğüne, küçüklüğüne, kısalığına, uzunluğuna göre malumunuz bu moment miktarı, e, azalır, çoğalır. Dolayısıyla kesme kuvveti de, e, azalır, çoğalır. E, bu durumlarda ne yapmak lazım? Eğer, e, böyle bir durum varsa, e, bakmamız gereken şu. Toplam uzunluk burada dikkat ediyorsanız otuz metre. Toplam yapının uzunluğu otuz metre. Çarpı sıfır nokta yirmi. Girintilerde, çıkıntılarda yaklaşık olarak yüzde yirmisini geçmemesine özen göstermeliyiz. Yani bu ne ediyor? otuzun yüzde yirmisi altı metre. Zaten biliyorsunuz bu aynı zamanda A üç düzensizliğinin değeri. Yani en fazla bu girintilerimiz, çıkıntılarımız, e, binanın boyutuna göre yüzde yirmiyi geçmemeli. altı, beş, dört, üç, iki, bir her neyse mümkünse hiç girinti çıkıntı olmamalı. E, fakat bunun altı metre beş metre olması tabii bu size bahsettiğim momentin, e, olmayacağı anlamına da gelmiyor. Yine o moment gerçekleşecek bu kritik kesitte. Ama bu belki de bahsettiğimiz kadar büyük miktarda olmayacak. Bu durumlarda ne yapmamız lazım? Böyle durumlarda eğer, e, yüzde yirmisi, yüzde otuzu, yüzde kırkı ise bu, bu girintiler, çıkıntılar, binaları dilatasyonlara ayırıp dikdörtgensel veya karesel hale getirmek lazım. Dilatasyonla ayırmamız gerekli. Girintili çıkıntılı olan binaları dilatasyonla ayırmamız gerekli. Özellikle girinti çıkıntı e, büyükse e, bunu kesinlikle dilatasyonlara ayırıp e, lokal olarak binaları dikdörtgen ve kare durumuna getirmek ve düzenli bir e, hale getirmemiz gerekli. Küçük girinti çıkıntı olduğunda kritik kesitim burada. Oluşacak kesme kuvvetleri de burada. Küçük girinti çıkıntılardan mutlaka buralara taşıyıcı sistemde perde konmalı. Aynı bu şekilde. Tasarımda küçük girinti çıkıntılarda dilatasyonla bölmüyoruz. Dilatasyonla bölmeyi e, ama mimari sebeplerle ama girinti çıkıntı küçük diye düşünürsek o zaman bu kısımlara perdeler koyarak mutlaka tasarımımızı yapmamız e, gerekecek. Tabii buradaki elemanlarda, buradaki elemanlarda, aradaki elemanlarda nispeten büyük elemanlar olacak ama şu bir ve şu ikide gördüğünüz perdelerden e, kaçınmamanız lazım. Mutlaka ve bir ve ikideki e, perdeleri e, koymamız lazım. E, en güzeli de dediğim gibi dilatasyonla ayırmak. Artı bir de şunu söyleyeyim. Bu tür yapıları modellerken kesinlikle sonlu elemanlar yöntemini kullanmanız lazım. E, döşemelerde rigid diyaframı e, kullanmamanız e, lazım. E, kabuk tanımlayıp e, sonlu elemanlara bölüp e, mümkünse, hatta mümkünse değil kesinlikle e, döşemelerinde deprem kuvvetlerini e, düşey elemanlara aktardığında bir kontrol etmenizde fayda var. O zaman girintili binalardan mümkün mertebe kaçmamız lazım. Şu bizim için sınır değer, yüzde yirmisini geçmesin. yüzde yirmisini geçiyorsa yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli her ne kadar girintili çıkıntılı olan bölümleri dilatasyonlara bölüp ayrı ayrı binalar halinde çözmemizde fayda var ki bu ek burulma momentinden kurtulalım. İyi çalışmalar.